Değerli izleyiciler, Sosyal Medyatik T V'ye hoş geldiniz. Bugün bir Eylül iki bin yirmi iki, artık yavaş yavaş yazı da deviriyoruz. Sonbahar ufukta göründü, hatta e, takvimsel olarak sonbahara girdik diyebiliriz. Her ne kadar havalar e, henüz sonbahar demiyorsa da. E, ve e, bugün her perşembe olduğu gibi Özcan Pehlivanoğlu hocamla e, Süper Lig'de ve T F F birinci Lig'deki E, maç tahminlerini yapacağız. Bugün tabii bu programımızda, izlemekte olduğunuz bu programda Süper Lig'i konuşacağız. E, başlarken kanalımıza abone olma çağrısı yapalım. E, ben e, hemen Özcan Pehlivanoğlu hocama dönüyorum ve yayınımıza hoş geldiniz hocam diyorum.
Hoş bulduk Akın Bey. Ben de dünyanın neresinde olursa olsun bizi seyreden bütün seyirci, seyircilerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ayrıca bugün Futbol Federasyonu'na çok üzücü bir saldırı gerçekleşmiş. Ee, geçmiş olsun diyorum. Ee, bu saldırıyı gerçekleştirenleri de lanetliyorum. Ama e, maalesef e, futbolun içerisine e, kirli eller çok uzun zamandır karışmış durumda. Sadece bizim Türkiye'de değil, bütün dünyada futbol çok kirlendi. E, mafyatik bir hal aldı. UEFA ve FIFA nezdinde de bu böyle. E, umarım e, Temiz Eller Operasyonu, yani bir vakitler İtalya'da olan meşhur Temiz Eller Operasyonu hem dünya futbolu hem Türkiye futbolu için bir gün gerçekleşir diyelim.
Evet, biz de e, buradan e, Türk Futbol Federasyonu yetkililerine geçmiş olsun diyelim ve olayın bir an önce aydınlatılmasını e, talep edelim e, bir vatandaş olarak. Hocam, e, siz e, maç tahminlerine girmeden bir de hani genel konular hakkında da bir değerlendirme yapmayı tercih ediyorsunuz. E, size ben tekrar sözü bırakayım. E, artık hangi konuya el atmak istiyorsanız, hangi konuda değerlendirme yapmak istiyorsanız tahminlerden önce siz e, bir şey yapın. E, e, bir, bir, bir süre size bırakayım ben yine sözü.
Vallahi e, Akın Bey, e, bu günlerde en çok dikkatimi çeken şey bu transferler. Benim bu transferlerden başım döndü. Kim kimi alıyor, kimi gönderiyor, epey trafik karıştı. E, nasıl bir e, yani sekiz Eylül'e kadar neler olacak, e, transferler nasıl neticelenecek ben de bilmiyorum. Nasıl takımlar ortaya çıkacak öngöremiyorum. Mesela Trabzonspor birdenbire bir yenilenmeye gitti. Çok önemli bir gol silahı. Geçen sene takımın şampiyonluğunda büyük payı olan Cornelius'u gönderdi. Umut Bozok geldi.
E, başka oyuncular da alıyorlar. Gomez'in geldiği söyleniyor Valencia'dan. Yani mesela Beşiktaş'ta Fenerbahçe'yi Braga'ya gönderdi. E, çok enteresan. E, kırk milyon euro serbest kalma bedeli var. Yani Beşiktaş bu sene Serdar Saatçi, Emirhan, e, Rıdvan Yalçın gibi e, kendi altyapısından yetişen gençlerini e, Avrupa'ya gönderdi. Bunlar tabii sevindirici gelişmeler. Yani mesela e, Kenan e, Karaman da gidiyor Schalke sıfır dört'e Almanya'ya. Yani çok enteresan. Bizim futbolcularımızın e, Avrupa liglerinde bu takımlara gitmesine ben seviniyorum. Avrupa liglerinde artık çok oyuncumuz olacak. Bunlar milli takımları da destekler. E, ama biz bu oyuncuları niye kendi liglerimizde oynatamadık, geliştiremedik, takımlara monte edemedik? Para üstüne para veriyoruz ama e, kulüplerin aynı zamanda bir iktisadi teşekkül olduğunu defaatle söyledik. E, bizi ilk defa seyredenler de duysunlar. E, ben e, şu an için Trabzonspor'un, e, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın ve kısmen Galatasaray'ın iktisadi kurallar açısından iyi yönetildiğini görüyorum. E, tabii Başakşehir'i de buna eklemem lazım. E, Konyaspor keza e, iddiası olmasa da Kayserispor, Giresunspor, bunun örnekleri, Antalyaspor bunun örnekleri. E, Ümraniyespor hakeza, İstanbulspor hakeza, bunların yani hakkını teslim etmem lazım. Unuttuklarım varsa affetsinler. Kulüplerini iyi yöneten başkan ve yönetimleri buradan kutluyorum. Borç batağına sokmayan, onları iflasa sürüklemeyen başkan ve yönetimleri kutluyorum. Darısı bütün kulüplerimizin başına.
Evet hocam, teşekkür ediyorum. Hocam şimdi e, ligin beşinci haftası, Süper Lig'in beşinci haftası e, Cuma günü saat yirmi birde Ümraniyespor Trabzonspor maçıyla başlayacak. İki takımın e, başındaki teknik direktörler aslında birbirlerinin yabancısı değiller. E, her ne kadar sıklet farkı olsa da ekol yönünden çok farklı olmayan iki takımın maçı gibi geliyor bana hocam. Siz ne dersiniz?
E, güzel maç olur. Ümraniye sezon başladığından beri çok iyi futbol oynuyor. E, yani Abdullah Avcı'yı da tanıyor Recep Uçar. E, bir de Trabzonspor bir duraklama dönemine girdi ister istemez. Yani e, Trabzonspor'un oyuncularının da biraz kafası karışık gitmek istiyorlar. Abdülkadir Ömür için bile gitme dedikoduları çıktı. Ben Trabzon'da kalmak istemiyorum diye. Yani Trabzonspor yenileniyor, değişiyor. Geçen seneki şampiyonluk kadrosu yenileniyor, değişiyor. Ama tabii Trabzonspor gene e, çok zorlu bir takım. E, dışarıda, içeride fark etmez. İstediği neticeyi alabilecek güçte bir takım. Ümraniyespor'da iyi futbol oynuyor. Özellikle bana göre Ümraniyespor'un fikstürü biraz zordu. O zorluğu da Trabzon maçıyla biraz hafifletiyorlar artık. Bundan sonra daha kendilerine denk takımlarla oynayacaklar diye düşünüyorum. E, bu maçı e, yani dikkatli izleyeceğiz. Ben şu olur demek istemiyorum ama haliyle yani iki takımın e, gücü itibarıyla e, denge biraz daha Trabzonspor lehine bozuluyor. Onun için yüzde elli bir Trabzonspor favoridir diyorum. Çünkü bir de e, saha avantajı olmasa bile seyirci avantajı Trabzonspor'da olacak. Maç gene Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak. E, onun için e, yani Ümraniye'nin işi kendi sahasında da oynasa böyle bir taraftar topluluğuyla birlikte üzerine gelecek olan Trabzonspor karşısında oldukça zor.
Evet hocam. Hocam cumartesi günü e, ligin e, şampiyonluk konusunda e, iddialı takımlarından birisi olan Başakşehirspor e, inişli çıkışlı grafiğiyle e, son bir, bir iki senedir izlediğimiz Alanyaspor'u İstanbul'da misafir edecek. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu karşılaşmayı?
Yani geçen hafta Alanyaspor kendi saha ve seyircisi önünde İstanbulspor'a mağlup oldu. E, Başakşehir'de bir ivme yakaladı. Yani bir tempoları var. İçeride, dışarıda, Avrupa'da e, bu takım kendini gösteriyor. İyi bir takım. Ben Emre Belözoğlu'nu tebrik ediyorum. Yani böyle bir takımı antrene etmek, böyle canlı ve diri tutmak, yarışa ortak etmek oldukça e, zor bir iştir. Emre Belözoğlu bunu başarıyor. Ben bu maçta Başakşehirspor'u favori görüyorum.
Ee, yine aynı saatte cumartesi günü Sivasspor'la Karagümrük oynayacak. Ee, bu iki takım da çok fazla tat vermiyorlar bu sezon. Ne dersiniz hocam?
Yani e, ben biliyorsunuz geçen hafta Karagümrük'ün bir kırılma maçı yaşayacağını söylemiştim ve rakibini dört sıfır gibi bir e, skorla geçti. dört mü dört sıfır mı dört bir mi Ankaragücü'nü.
Evet.
E, yani şimdi bu, bu sene Sivasspor'u çok seyrettim. Sivasspor dört bir.
dört bir.
Sivasspor hiç iyi değil. Yani bunu Rıza Çalımbay da konuşuyor. Transferde geç kaldılar. Takım zorluklar yaşıyorlar bana göre. Ve Sivasspor iyi değil. Sivasspor'un bir de kaleci sorunu var. Ali Şaşal oynamadığı zaman yerine oynayan diğer kaleci, ikinci kaleci güven vermiyor. Yani birçok sorunu var. Defansta sorunu var, forvette sorunu var. Sıkıntılar yaşıyor Sivasspor. Ben e, Karagümrük'ü bu maçta biraz daha önde görüyorum. Yani Karagümrük bana göre e, Sivasspor karşısında daha önde görüyorum. Daha favori görüyorum.
Evet. Hocam cumartesi günü yirmi bir kırk beşte Fenerbahçe kendi sahasında Kayserispor'u misafir ediyor. Ee, Fenerbahçe Jesus'la birlikte e, genel olarak iyi görüntü verdi bu sezon ama tabii e, papaz da her zaman pilav yemiyor tabii. Kayserispor da e, yaşadığı ekonomik problemlere rağmen e, yani çok da bozuk bir oyun takım olmadığını gösterdi e, oynadığı karşılaşmalarda. Geçen hafta da Giresunspor'u yenmişti. Ne dersiniz hocam?
Yani ilk haftadan beri söylüyoruz. Kayserispor bu sene iyi, canlı, diri bir takım. Neticeye dönük futbol oynuyor. Yani Kayserispor öyle hafife alınacak bir takım değil. Zaten geçen sene Hikmet Karaman'la beraber bu Kayserispor eksiği var, fazlası yok. Ligde çok önemli işler yaptı ve Türkiye Kupası'nda final oynadı.
Ve çoğu takımı da finalde, yani üç büyüklerden, dört büyüklerden çoğu takımı da eleyerek e, finale kadar geldi Kayserispor. İyi bir takım. E, Çağdaş Atan'la daha farklı bir e, futbol oynuyor. E, yani şimdi bir de şurada şöyle bir durum var. Yani şunu da görmemiz lazım. Ben e, Fenerbahçe'ye bir anlam veremiyorum. Yani Konyaspor maçında bu sezonun en kötü Fenerbahçe'sini seyrettim. Yani sadece e, Valencia'nın oyundan atılması değil, yani çok kötü bir Fenerbahçe seyrettim. E, yani bu kadar fark olmamalıydı. Bundan önce iyi futbol oynadı, seyircisini memnun etti, mutlu etti e, maçlar açısından bakıldığında bu kadar, yani siyahla beyaz kadar ayrı bir havası vardı Fenerbahçe'nin. Bu benim hoşuma gitmedi. Yani Dinamo Kiev'e elenirken bile e, böyle kötü değildi Fenerbahçe. Daha mücadele ediyordu. Daha farklı bir e, futbol oynuyordu. Onun için e, yani şimdi Fenerbahçe sahada nasıl olacak? Bir de hala Rossi'nin gideceği söyleniyor. Berisha gidiyor, Lemos gidiyor. Yani kimler geliyor? Acayip Fenerbahçe'de de çok oyuncu. Salazar'ın bile gideceği konuşuluyor. Yani şimdi bence takımdaki futbolcuların da kafası karışık. Yani şimdi bu takımdaki futbolcular bu gidecek mi kalacak mı, nasıl sahaya konsantre olacak? O da zor bir iş. Onun için yani bu maçta evet güç dengesi açısından Fenerbahçe çok önde. Fersah fersah önde. Kayserispor'un önde. Ama böyle bir atmosfer içindeki olan Fenerbahçe'nin yani takılabileceğini de insan düşünüyor, akıl ediyor yani. Onun için e, favorisi e, Fenerbahçe olmakla birlikte e, Kayserispor puan veya puanlar alabilir.
Hocam aynı saatte e, Karadeniz'de Giresunspor Konyaspor maçı var. Giresunspor e, her şey yoluna girdi galiba, iyi bir sezon geçirecek gibi görünüyor dediğimiz sırada geçen hafta e, Kayseri'de e, net bir skorla sahadan yenik ayrıldı. Konyaspor ise geçtiğimiz hafta Fenerbahçe önünde e, aldığı üç puanla moral buldu ve geçen seneki e, günlerine hatırlatan bir e, duruma geldi. E, bu karşılaşmaya e, girerken siz bu iki takım hakkında nasıl bir değerlendirme yapıyorsunuz?
Vallahi Giresunspor bana göre maç seçiyor. Geçen seneden beri devam ediyor bu maç seçme hastalığı. Ee, bir de yani oyunda istikrar, yani haftalar ilerledikçe bu oyundaki istikrarı bu kadro koruyabilecek mi? O da çok önemli. Orta sahanın ortasında ön libero oynayan Traore'yi de kaybettiler. Transfer oldu başka bir takıma. Yani ben Giresunspor işi zor Konyaspor karşısında. Şimdi Giresun'da dostlar bizi seyreden dostlar hemen Giresun yener, işte Giresun e, mahveder, perişan eder falan. Ama öyle değil yani. E bu Konyaspor on kişi kalsa da Fenerbahçe'yi yenmeyi başardı.
Yani iyi bir takım Konyaspor. İyi antrene oluyor. Maçlara iyi konsantre oluyor. Bu sene bir Avrupa Kupası'nda felaket yaşadılar. Ee, geri döndü takım. Yani İlhan Palut bunu başardı. İzliyorum Konyaspor'u. Yani o Avrupa Kupalarında yaşadığı travmadan sonra takımın toparlaması da takdire şayan. Çikaleşi de ayrıldı. Kiralık olarak gitti Suudi Arabistan'ın bir takımına. Onun yerine işte oyuncu aldılar. Yani e, Konyaspor güçlü bir takım. Yani ve gol atmak Konyaspor'a zor. Gol yemeden gidiyor. Sehic iyi bir kaleci, iyi bir defans kurgusu var. Defans kurgusunda geçen sene rahmetli Ahmet Çalık'la e, Abdülkerim Bardakçı e, şey oynuyorlardı. İki değil tandem oynuyorlardı. İkisi de bir rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun. Diğeri de Galatasaray'a gitti. Şimdi orada başka oyuncular var. Ama o oyuncular da oturmaya başladılar. Yani e, Konyaspor Giresun'da favori diye görüyorum. Eğer Fenerbahçe karşısındaki e, ele aldığı ciddiyeti Giresunspor maçında da ele alırsa e, Konyaspor Giresun'da favoridir diye düşünüyorum.
Evet hocam, e, pazar günü saat on dokuz on beşte bir Akdeniz derbisi var. Hatayspor Adana Demirspor'la karşı karşıya gelecek.
Şimdi Adana Demirspor e, başındaki en büyük sıkıntıdan kurtuldu. Şimdi Samet Aybaba'yı yemişti Balotelli. Bu sefer Montella'yı yiyemedi. Montella daha üstün çıktı, daha baskın çıktı. Ee, en büyük sıkıntıdan kurtuldu. Böyle rahatladı bana göre. Ee, Adana Demirspor. Teşekkür ediyoruz Balotelli'ye. Bundan sonraki futbol hayatında başarılar diliyoruz. Adana Demirspor bu ligin en iyi takımlarından bir tanesi. Her zaman her sürprizi yapmaya hazır bir takım. Hatayspor'da sorunlar yaşıyor. Problemler yaşıyor. Bunu kendileri de kabul ediyorlar. Yani ilk beş haftayı kendi akıllarında, kafalarında feda etmişler. Takım Serkan Özbalta ile bir ivme yakalayacak. Değişik bir sistemle oynuyoruz. E, oyuncu almaya çalışıyorlar. Transfer yapmaya çalışıyorlar. Lütfü Savaş'ın bugün çok enteresan bir sözü var. İşte bunu insanlar anlıyorlar, görüyorlar. Diyor ki futbolcu bulacağız. Bizim istediğimiz futbolcu bir de bu şehirde yaşamayı arzu ederse transfer edeceğiz. Bizim ülkemizin bu sıkıntısı var. Yani yabancı futbolcular bizim Anadolu şehirlerinin bazılarında yaşamak istemiyorlar, kalmak istemiyorlar. Yani çünkü onlar alışmışlar dünyanın eğlence dolu, daha özgür, taraftar baskısı olmayan, şehir baskısı olmayan e, yerlerinde yaşamaya alışmışlar. E, bizim ülkemize gelmek istemiyorlar. Şimdi Hatayspor sıkıntılı başladı bu sene, sıkıntılı devam ediyor. Adana Demirspor iyi başladı, iyi gidiyor. E, bana göre Adana Demirspor bu maçta e, bir tık daha önde Hatayspor karşısında. Adana Demirspor'u favori görüyorum bu maçta.
Hocam pazar günü saat yirmi bir kırk beşte iki tane maç var. Bunların ilkinde e, Antalyaspor Kasımpaşa oynayacak.
De, bir, bir şey, bir şey söyleyeyim Akın Bey. Şimdi çok önemli, çok önemli bir şey.
Buyurun.
Adana Demirspor taraftarı e, Hatay'a gidip tribünlerde maksimum sayıda yerini alacak. Bakın bu çok önemli. Yani kendi takımı için orayı deplasman olmaktan çıkartacak. Ama Hatay spor yöneticileri taraftarlarının tribüne gelmemesinden şikayetçi. üç beş bin kişiye maç oynadıklarını söylüyorlar. Ee, aslında en az yirmi bin kişinin Hatay şehrinde bu maçlara gelmesi gerektiğini söylüyorlar. Statları da var ama gelmiyor. Şimdi Adana Demirspor taraftarı o çılgın, vefakar, yol, kar, kış, sıcak demeden Adana Demirspor'u destekleyen Adana Demirspor taraftarları Hatay'da kendileri için ayrılan yeri dolduracaklar ve orayı bir deplasman olmaktan çıkartacaklar. Onu da belirtmek isterim.
Evet, önemli tabii. Hocam e, pazar günü yirmi bir kırk beşteki ilk karşılaşmada Antalyaspor'la Kasımpaşa oynayacak. Ben bu Antalyaspor'a çok akıl veremedim. E, gitti e, geçen senenin şampiyonunu beşledi. Ondan sonra gitti e, kendisi beni beşlediler. E, e, şimdi de kendi sahasında Kasımpaşa ile oynuyor. Kasımpaşa'da sorunlar yaşayan bir başka takımımız.
Evet. Ee, yani bu maçı Antalyaspor kazanır diyemiyorum. Bakın Kasımpaşa tekrar işi yoluna sokmaya gayret ediyor. Daha yoluna sokmaya başladı demiyorum ama gayreti var. Şimdi futbolda gayretli takımlar, ne istediğini bilen takımlar, gücünü, gücünün farkında olan takımlar sahada puan veya puanlar alabilirler. Evet, Antalyaspor iyi takım, yıldızlardan oluşuyor. Çok güzel oyuncuları var. Fernando'su, Adriano'su, Wright'ı, yani kalede Buffon, yani baktığında e, iyi bir takım. E, Nuri Şahin var. Yani bana göre Nuri Şahin Türk futbolunda ileride A milli takımı çalıştırmaya kadar gidecek bir genç yetenek. Ama tabii e, o sahada her zaman için futbolcularından istediğini alamayabilir. Bir de tabii Antalya'nın iklim şartları da önemli. Ama zor geçmeye aday bir müsabaka. Ama güç dengesi açısından Antalyaspor'u yüzde elli bir önde görüyorum. Ama Kasımpaşa'yı da puan veya puanlar almaya yakın görüyorum. Alırsa Kasımpaşa Antalya'dan puan veya puanlar benim için sürpriz olmaz.
Evet. Aynı saatte hocam Ankara'da Ankaragücü Beşiktaş maçı var. Ee, Sarı lacivertliler bütün kadroyu yenileyerek sezona başladılar ama henüz tam adapte olamadıkları anlaşılıyor. Beşiktaş'ta ise e, Valerien Ismael'in e, sistemi gittikçe oturuyor gibi hocam, ne dersiniz?
Şimdi çok zor bir maç ama çok güzel bir maç olacak. Ee, Ömer Erdoğan farkını e, Ankaragücü bence ilk başta daha gösterecek. Teknik adam değişikliğine gitti biliyorsun.
Evet.
Ee, Ankaragücü. Ömer Erdoğan farkını ilk başta gösterecek.
Ve şimdi Beşiktaş e, çok iyi futbol oynuyor. Yani çok süratli giriyor maçlara. E, hemen üç sıfırı yakalıyor <laughs> kısa sürede. Hem Alanyaspor maçında oldu bu. Hem son hafta oynanan maçta oldu. Sivasspor maçında oldu. Ama ondan sonra her nedense duruyor takım. Garip bir şey yani. Valerien Ismael'in bunu çözmesi lazım. Yani N'Koudou, yani eğer N'Koudou oynarsa Muleka, N'Koudou, Rox, yani Delali geldi, Fernandez, Gedson Fernandes, yani çok iyi bir takım Beşiktaş. Biraz defansta problemler görüyorum. Onda stoper alacaklar herhalde. Ersin de gidecek mi? Ajax teklif yapmış Ersin'e. E, bu çocukların da kafası karışık yani. Ajax'a gidecek mi, gitmeyecek mi? Ajax teklif yapmış Ersin için de. Ama bu maç çok güzel bir maç olarak geçmeye aday bir maç. Ben e, Beşiktaş her ne kadar yani iyi futbol oynasa da, puanlar toplasa da Ankaragücü sıkıntılı bugüne kadar oynadığı maçlar açısından, aldığı puanlar açısından sıkıntılı olsa da hiç bunları önemsemiyorum. Bu maç favorisi olmayan bir maç. Ankaragücü de yenebilir, Beşiktaş da yenebilir, beraberlik de olabilir ama çok güzel geçmeye aday bir maç. Ve bir de Beşiktaş'ın Ankara'da çok büyük taraftarı vardır. Ve Beşiktaşlı taraftarlar da Ankara'da statta kendilerine ayrılan yeri maksimum dolduracaklar ve takımlarını destekleyecekler. Yani Ankara'daki Beşiktaşlar gelse bile maça yeter, İstanbul'dan veya herhangi bir yerden e, taraftar gelmesine gerek yok. Ama tabii Ankaragücü'nün de çok büyük taraftar var. Onlar da Beşiktaş'ı e, taraftar baskısıyla e, zorlayacaklar diye düşünüyorum. Çok güzel bir maç olacak. Bana göre favorisi yok. Hani diyoruz ya e, bana çalışan maçlardan bir tanesi bu. Ne netice çıkarsa çıksın e, bu maçın bana çalıştığı çok aşikar.
Evet, maçın galibi Özcan Pehlivanoğlu. <laughs> Peki.
Evet.
Ee, değerli hocam, e, pazartesi günü saat yirmi birde Galatasaray...
Yani tahmin, tahminimizin yüzde yüz tutacağı bir maç bu.
Bir şey mi diyecektiniz hocam? Onun için söylüyorum yani galip Özcan Pehlivanoğlu diye. Evet hocam, pazar gün, pazartesi günü haftanın kapanış karşılaşması Galatasaray'la Gaziantep F K arasında oynanacak. Gaziantep F K bu sezonun e, böyle iyi takımlarından biri olacağını hissettirdi. Geçtiğimiz hafta aldığı flash galibiyet de ortada. Galatasaray'da artık bir çıkış arıyor bir. E, yani iyi bir galibiyet alıp bir yerlerden e, lige ağırlığını koydurmak istiyor artık. E, belki de bir fırsattır hocam Galatasaray için, ne dersiniz?
Valla ben bu sene şampiyonluğa oynayacak işte büyük takımlar olarak gördüğümüz takımları saydığımızda bunlar içerisinde en sıkıntılı olan takımın Galatasaray olduğunu görüyorum. Hem Galatasaray sahada oynamak istediği futbol açısından bazı sorunları var. Hem futbolcuların form durumu, grafiği, işte oyuncuların, mesela bu oyuncular iyi oyuncular olabilir ama yani siz yani ilk on birde bunlardan istediğiniz şeyi alamıyorsunuz. Yani beklentiyi karşılayamıyorlar bunlar.
E, böyle de bir gerçek var. Seferovic üzerinde tartışılıyor şu an. Çünkü otuz yedilik Gomis'e kaldınız. Yani Gomis daha etkili. E, kanatlarda Yunus Akgün, Adana Demirspor'da Yunus Akgün'dü ama Galatasaray forması ağırdır. E, Kerem Aktürkoğlu, e, dikkat ederseniz Kerem Aktürkoğlu ile Yunus Akgün birbirine benzer oyuncular. E, Galatasaray'ın defansında da e, sıkıntılar var, problemler var. Yani Galatasaray e, oturamadı. Transfer düşünüyorlar hala. Kimleri transfer edecekler bilmiyorum. Ama e, bu, bu maçta bu transferler oynamayacak. Zaten takıma daha dün gelmiş adamın bugün ilk on birde sahaya çıkıp neticeyi değiştirmesini de bekleyemeyiz olarak. Fakat buna karşılık Gaziantepspor bu ligde bu sezon çok e, istikrarlı sonuçlar alan ve ligin zirvesine ortak olan bir takım. Erol Bulut da daha önce Fenerbahçe deneyimi var. E, üç büyüklerde top oynamış bir oyuncu. Bu takımların havasını da biliyor. Bu statların havasını da biliyor. Ruhunu da biliyor. Ben Galatasaray'ın bu maçta işinin hiç de kolay olmadığını düşünüyorum. Yani Galatasaray'ın bu maçta işi zor bana göre. Gaziantep yenerse benim için sürpriz olmaz. Ama yani bu maçta da üç netice olabilir. Yani yine bana çalışacak maçlardan bir tanesi bu. Ama ben Gaziantep'i oynadığı futbol açısından e, takımın geçen seneden bu yana gelen birlikteliği açısından e, ne istediklerinin farkında olmaları açısından Galatasaray'dan bir tık daha önde görüyorum. Bakalım Galatasaray bunların önceki haftalarda yapmış olduğu hatalardan arınıp bu maçta farklı bir görüntü çizebilecek. Ben de merak ediyorum. Dikkatle izleyeceğim.
E, ilginç bir karşılaşma olacak. Bence hikayesi olan bir karşılaşma olmaya namzet. E, zor bir maç olacak gerçekten. Merakla izleyeceğiz inşallah. Evet hocam, e, bütün karşılaşmaları böylece konuşmuş olduk beşinci hafta ile ilgili. E, kapanmadan, kapanıştan önce bir değerlendirme yapmak ister misiniz?
E, bütün takımlara başarılar diliyorum. E, Allah e, gönüllerine göre versin her şeyi diyorum.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Ee, Özcan Pehlivanoğlu'yla doksan artı programında Süper Lig'in beşinci haftasındaki karşılaşmaların e, maç öncesi analizlerini yaptık, tahminlerini yapmaya çalıştık. Ben Özcan Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Ayrılırken kanalımıza abone olmayı unutmayın diye hatırlatıyorum efendim. Yeniden görüşmek üzere.